Luca'nın evini biraz böyle etrafa soruyorsunuz. En son size gösteriyorlar. Soruyorsunuz.
Çaldı Lilith kapıyı.
Buyurun, ne istediniz benden?
Merhaba, biz Luca Luigi Bey ile görüşmek istiyorduk ama.
Evet, benim. Siz adımı nereden biliyorsunuz?
Bir anketimiz vardı da katılırım, şaka şaka. <laughs> Ee, izin, müsaade var mıdır Luca Bey?
<chuckles>
Sizinle ciddi bir konu hakkında görüşmek istiyoruz da acaba. Son zamanlarda mezarlıkta görülen bu hayaletlerle ilgili biz buraya maceracı ekibi olarak çözülmek için gönderildik açıkçası. Ee, ve yaptığımız bir takım araştırmalar sonucu öğrendik ki e, huzura ermemiş ruhları Ayenna ve Ayet'in e, köyü rahat bırakmıyor.
Siz-
O yüzden onların
Sizce neden huzura ermediler? Bir fikriniz var mı?
Hayır, yok.
Abi buna bir insight isterim. Ha, hayır yaptı çünkü adam. <laughs> Uuu, lucky. Ben baktım böyle yok yok ayağına bakıyormuşum, yüzüne baktım abi böyle
yirmi üç.
<laughs> Aynen.
birdenbire.
<laughs>